Kur'an'da bütününe baktığımızda hangi devirde Deccal ve Mehdi mücadelesi olmayan bir dönem var?
Evet.
Herhangi dönemde var. Bir göstersinler bak. Kur'an'ın her döneminde, her yerde Hazreti İbrahim döneminde, Hazreti İbrahim dönemin Mehdi'sidir. Nemrut dönemin Deccalidir. Firavun dönemin Deccalidir. Hazreti Musa dönemin Mehdi'sidir. Değil mi?
Evet.
Ve dolayısıyla onların göğüs göğüse çok güçlü bir mücadelesinden bahsediyor Kur'an. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanıdır diyor Said Nursi. Yani dünya tarihinin görülmüş, gelmiş geçmiş en büyük fesadı yaşanıyor şu an. Bakın Hazreti Adem'den itibaren bu devre kadar bu derece büyük bir fesat ne Firavun devrinde, ne Nemrut devrinde, ne Hülagü devrinde hiç olmamış.
Evet.
İlk defa oluyor bu kadar büyük bir fesat. Ve Deccal çıkmış artık bakın. Bütün peygamberler Allah'a sığınıyorlar. Deccal'in şerrinden.
Evet.
Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük olayıdır Deccal. Peki Deccaliyet zuhur etmiş. Değil mi? Firavunların, Nemrutların toplamından daha şiddetli bir küfür dünyaya hakim olmuş. Fakat Mehdi yok diyorlar. Mehdi'si yok bu hareketin. İlk defa diyorlar. Yani dünya tarihinde her zaman Allah böyle bir adetullah yaratmıştır. Her zaman küfür olmuştur, deccallar olmuştur, Mehdiler olmuştur. Ama bu sefer en büyük deccal çıkmıştır. En büyük Firavun ve Nemrutlar zuhur etmiştir. Fakat Mehdi yoktur diyorlar. Şimdi bu olmadı.
Evet.
Bu sahtekarlık ve samimiyetsizlik olur. Yani Kur'an'a göre, yani Kur'an mantığına baktığımızda samimiyetsizlik olur.
Evet hocam inşallah.
Yani mutlaka Deccal varsa mutlaka Mehdi vardır.